Selamünaleyküm arkadaşlar. Yani korsan Bella'ya kızdı ama Lady'ye hiçbir şey demedi. Suyu Lady'ye bıraktı. Lady balı çok seviyor ya. Ama bakın Bella'ya hemen böyle bir kulak kaldırdı. Bella anladı hemen, suyun yanından uzaklaştı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Vurgun'la beraber eve doğru gidiyoruz. Gel. Vurgun. Vurgun benim. Vurgun'un arkadaşlar yürüyüşü hala aynı. Gel. Şşt, ne yapıyorsun orada? Bak kim var? Hadi gel. Hadi. Gel. Hadi gel. Şey lan salak, düşeceksin oradan aşağı. Ben de diyorum ne yapıyor burada ya? Gel. Sen ne işin var orada burada? Kiti mi orada ya? Ya Kiti mi o? Kiti gerizekalısı mı orada? Kiti! O oraya gitti kesin ha. Düştü oralara bak. Hadi. Hadi Kiti. Ya buraya nasıl çıkacak? Ya annen, sen annene uyma bak. Bugün zaten arkadaşlar bir yürüyüşte. Aa bak orada. Kiti orada bak, gördün mü? Bak, uçurumdan düşmüş. Ya şimdi çıkarsın oradan. Ben hiç dokunmayacağım sana. Bakayım nasıl çıkacaksın. Bugün zaten şeyi kaybetti. Bu şimdi çıkar bir yerden gidip. Hadi gel. Hadi Vurgun gel sen aman. Sen düşersen seni hiç çıkaramaz. Hadi gel. Hadi Vurgun gel. Hadi kızım sen gel. Bunu kaybetti. İndi meşeye arkadaşlar. Belki de 10-15 dakika bunu aradım. Tam videoya başladım. Bir baktım çıkmış. Bu çıkmış yani, bu ufak olan. Ya gel. Ya düştü aşağı gel. Allah be. Ya gel bak. Seni nasıl çıkaracağız oradan seni? Ha? Seni nasıl çıkaracağız oradan? Sığır Kiti. Ne işin vardı orada? Ne işin vardı orada senin? Ne işin vardı orada? Nasıl çıkaracağız seni şimdi oradan?
Bak Kitty. Gerçekten var ya. Çok kızıyorum sana bak şimdi. Çık oradan şimdi bakayım hadi. Hadi git çabuk hadi gel hadi gel. Hadi gel bakayım. Hadi gel. Ya nasıl çıkacaksın şimdi? Hadi gel. Hadi çık şimdi hadi. Hadi çık. Yani arkadaşlar Kitty bir şekilde buradan çıkar, ona eminim. Büyük köpekler olsa çıkamaz da Kitty gider bir fare deliği bulup çıkar. Hadi gel. Hadi Prada hadi. Ya bırak anneni. Bırak anneni, o çıkar. Prada senin. Bak sen bu annesini bırakmıyor. Annesini bıraktı meşeye. Annesi onu bıraktı geldi. Meşeden zor, zar zor çıktı ya. Gitti bir yer buldu çıktı Allah'tan. Ben onu bekledim çünkü meşede olduğunu da göremiyorum ama bir baktım sonra yola çıkmış. Tam bir boşluk var meşenin çıkışı. Oradan orayı bulup çıkmış. Hadi gel. Hadi gelin bak. Hadi gel. Hadi Kitty. Hadi Kitty hadi, hadi, hadi gel. Hadi gel bakayım. Pis, pis. Bak o Kitty şimdi bir yer bulup çıkacak mecbur. Yani bizi biliyor. Hadi gel. Hadi Prada. Hadi gel. Hadi gel. Ya hadi bak Prada. Hadi gel. Yani her yere gidip giriyor sanki. Hadi gel bak hadi. Hadi kızım gel. Vurgunun yani yürüyüş hala aynı arkadaşlar. Koşuyor moşuyor ama yavaş yürürken hala aynı. Gel Prada. Bak, annesini bırakamıyor da ya. Hadi gel kızım. Bırak anneni, o gelir gel. Sen merak etme. Sen düşersen ne olacak? Hadi gel. Kitty'nin geleceğine eminim. Hadi. Hadi Prada. Hadi Prada. Oraya bir daha girmesin ki zor çıktığını anlasın. Hadi gel. Hadi gel Prada. Hadi gel. Annesini bırakmıyor ya. Oğlum gelsene. Arkadaşlar Vurgunun yani yemeğini biraz daha böyle azalttık. Şu an zaten görüyorsunuz zayıf gözüküyor zaten.
Ama böyle olması gerekiyormuş. Yani az derken yani nasıl söyleyeyim? Yani Reyna'dan yine daha çok yiyor. Ama böyle tam dolu tabak vermiyorum. Ağırlık yapmasın hayvanda. Şu an koşuyor, yürüyor ama o arka ayağı yine sekiyor şimdi. Yürüyüşünü gösteremedim. Aklım şunlarda kaldı. Aslında videoda onu gösterecektim. Yürüyüşünü gösterecektim. Bak gene gitti bu ya. Ya Prada! Ya. Takılıyorlar peşime. Şu şey kovaladım gelmesin diye Prada'yı. Çünkü geçen yürüyüşte kayboldu. Prada! Bak şimdi o da düştü oraya, biliyor musun? Eve gidip çizme giymem gerekecek onu çıkarmak için. Ya Prada! Hey senin. Bak bırak anneni. Annen gelir, sen nasıl geleceksin sen? Seni orada kim çıkaracak seni? Annesini merak ediyor zavallı. Ne yapsın adam? Helal olsun yani. Annesi onu bazen bıraktı geldi işte. Bir baktım Prada yok, annesi geziyor buralarda. Çocuk nerede? Meşeye girip bırakmış onu. Ah Kiti, ah Kiti, seni oraya bırakmam lazım. Daha bunu alabilir miyim seni ya? Gel. Gel bakayım kızım, gel, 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 hadi, hadi gel, hadi gel kızım, hadi gel. Hadi gel bakayım, hadi gel. Hadi gel, ver bana elini ver, elini ver, elini ver. Gel, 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 gel. Bak ben de düşeceğim aşağı, gel, gel kızım. Ver bana elini ver, elini ver, dur, gel, gel kızım bakayım. Ben de düşeceğim aşağı ya. Dur, dur, şu şey yapayım. Ay, dur, dur, dur. Salak seni, hadi gel. Hadi gel. Aslında bırakacağım onu oraya. O kendi çıkacak da eminim kendi çıkacağına. Bir yer bulup çıkar. Öyle bir şeytan ki bu. Ama ha bu ufak anasını bırakmaya işte. Anasını bıraksa Kiti'yi bırakırdım oraya. Kiti illa ki bir yolunu bulup çıkar. Tam bir şeytan yani. Ama bizim evden kaçıyor ya. Meşeden çıkması hiç önemli değil o. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek köpeği oraya bıraktın bilmem ne. Yani o gelmeden videoyu kapatmayacaktım zaten de. Ama şu yavru bırakmıyor onu. Yavru annesine gerçekten düşkün, sürekli onu takip ediyor. Zaten o yüzden giriyor meşelerde kayboluyor mayboluyor. Yani bunu çok getirmek istemiyorum aslında. Artık o da şey gibi, Pars gibi uyanık yani. Böyle yürüyüşe gideceğimizi biliyor, hemen kapı tarafından kaçıyor. Bak şimdi ya, şurada çürük ceviz var, gitti onun. Hayır. Vurgunu gösterecektik de Vurgun inşallah bir yere gitmemiştir. Vurgun! Hadi gel kızım. İnşallah eve gitmiştir. Hadi gel. Hani Vurgun?
Vurgun eve de gitmiş olabilir. Kapıyı açık bıraktım. İnşallah eve gitmiştir. Vurgun. He, Vurgun. He, evde tamam. Tamam, yemeğini verelim. Yani yürüyüşünü gösterecektim ama arkadaşlar hala aynı. Merak edenler var, soruyorlar. Vurgun'un ayağı düzeldi mi diye. Yürüyüş yine aynı böyle. Ufak ufak sekiyor ama yani koşması moşması yine aynı. Deli gibi koşuyor. Hayır hayır, dur bırak. Vurgun. Vurgun'un yemeği verildi herhalde, hiç dışarıda çıkmıyor. Neyse, görüşmek üzere.